Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, on dört Mayıs Cuma günü Yeni Çağ Gazetesi'ndeki köşemde bir yazı kaleme aldım. Yazının başlığı da şu: dolarda son yirmi yılın en yıkıcı dördüncü dalgası geliyor diye. Şimdi bu videomuzda bu en yıkıcı dördüncü dalgayı size anlatacağım. Yazıdan daha geniş bir şekilde anlatacağım ve yazıdan farklı olarak bir de bu yıkıcı dördüncü dalganın sonunda hedefin neden on bir lira olduğunu dolar T L'de bunu izah etmeye çalışacağım. Kıymetli arkadaşlarım, bu açıklamalara geçmeden önce ilk önce on dört Mayıs Dünya Çiftçiler Günü'nü kutlamak istiyorum. Neden diyeceksiniz? Çiftçi demek her şey demek. Bugün ne yazık ki Türkiye'de enflasyon yukarı gidiyorsa iki tane ana sebebi var. Bunu iki yıldır anlatıyoruz bu kanalda. Birincisi çiftçinin ihmal edilmesi, ikincisi imalat sanayinin ne yazık ki hala dışa bağlı olması. Çiftçi ihmal edildiği için ne oldu arkadaşlar? Son on altı yılda tarım arazileri dört nokta iki milyon hektar azaldı. Son on iki yılda çiftçi sayısına baktığımızda da yüzde kırk sekizlik bir düşüş var. Bu olacak şey değil. İşte bu azalmalardan dolayı arkadaşlar hem nüfus artıyor hem de dışarıdan bir buçuk iki milyon tane Suriyeli geldi. Ne oluyor? Artık gıda yetmiyor. Gıda yetmeyince gıda fiyatları yukarı gidiyor. Arkadaşlar bakın, bugün bir litre ayçiçek yağı yirmi beş otuz lira olmuşsa, bir ekmek iki lira olmuşsa inanın bana iyi günlerinizi yaşıyorsunuz. İnanın bu çok daha kötüye gidecek. Ayçiçek yağının yüz lirayı, ekmeğin beş lira olacağı günleri yaşayacaksınız. Çünkü matematik ortada arkadaşlar. Çiftçi sayısı düşüyor, ekili arazi sayısı düşüyor. İktidar kafayı Kanal İstanbul'a takmış çünkü sıcak para, ballı para, tatlı paralar gelecek, birileri zengin olacak. Anadolu halkının üretiminden bana ne, Türk halkı gıdayı pahalıya almış bana ne? Aynen bu düşünülüyor arkadaşlar. Aynı zamanda bir kutlama daha yapmak istiyorum. Ee, bayramınızı kutlamak istiyorum. Her ne kadar salgından dolayı evlerde hapis olsak bile bakın arkadaşlar, burada bile yine dönüyoruz. Bizi yönetenlerin sorumluluğuna geliyoruz. Amerikalılar maskeyi çıkardı. Amerika'da aşıyı yapan e, arkadaşlar maskeyi çıkartıyor. Mesafeye de uymanıza gerek yok diyorlar. İngiltere'de insanlar kafelere gidiyor, lokantalara gidiyor. Neden arkadaşlar? Bunu bir düşünmek lazım. Neden bizde canlar gidiyor? Neden biz evlere hapisiz? Neden dolar T L sekiz elliye vurdu? Niye böyle oluyor dediğimizde işte bunları size anlatmaya çalışıyoruz. Biz anlattığımız zaman da bakın şimdi anlatacağım. Dolar on bire vuracak diyeceğim.
Bazı troller yine bize inanmayacak. İktidardan rant alanlar, tekerlerinin bozulmasını istemeyenler bize öfke kusacak. Ama hamdolsun size hiç yanılmadık. Neden? Dolar altı buçuk olacak dediler. Ne oldu? Olmadı. Türkiye'de enflasyon düşecek dediler. Biz çıktık tam tersini söyledik. Dolar altı buçuk olmaz, Türkiye'de enflasyon düşmez. Bilimsel gerekçelerini açıkladık. Çözüm önerileri de sunduk ama dinlemediler. Ondan sonra ne oldu? Amerika'da enflasyon patlayacak dedik. Ne oldu arkadaşlar? Amerika'da enflasyon patladı. Uzmanlar hani ne diyordu o büyük ekonomi kanallarında akşam çıkıyorlardı. Amerika'da enflasyon çok artmaz. Amerikan faizi de çok fazla yukarı gitmez. Dolar T L'de işte sekiz elli olmaz. yedilere doğru geriler falan. Hepsi fos çıktı. Bizim dediklerimiz çıktı arkadaşlar. Kahin olduğumuzdan değil. Sadece olayları, politik, ekonomik sinyalleri tarafsız bir şekilde yorumlarsanız buna ulaşırsınız. Ve diyorum ki şimdi yine dördüncü yıkıcı bir dalga geliyor ve bu yıkıcı dalganın sonu on bir lira ve ekmeği beş liradan, yağı yüz liradan alacaksınız arkadaşlar. Neden anlatayım size. Bakın, birinci dalga ne zaman geldi? Dört tane ana dalga vardır dolar T L'ye vuran. Birinci dalga değerli arkadaşlarım iki bin sekiz dünya krizinde geldi. iki bin sekiz dünya krizinde dolar T L kaçtı arkadaşlar? bir nokta bir liraydı. Kaça çıktı iki bin dokuz yılında arkadaşlar? bir nokta sekiz liraya çıktı. Ha, burada teğet geçecek dediler. Teğet geçti. Çok fazla canını yakmadı milletin. Ama bakın dolar yine bir nokta birden bir nokta sekize arttı. İkinci dalga nerede geldi? Önceki videolarda da biraz anlattık. iki bin on üç yılında geldi değil mi? iki bin on üç yılında Bernanke çıktı. Dedi ki biz dedi iki bin sekiz yılında bastığımız dört buçuk trilyon doları artık geri çekeceğiz. Yoksa bu enflasyon yapar. Faizleri artırmaya başladılar. Fiziki olarak parayı çektiler. Ne oldu arkadaşlar? O iki bin dokuz iki bin on üç yılında kur bir nokta sekizden nereye kadar çıktı? iki bin on sekiz yılında yedi yirmi bire çıktı. Yani bu aralık birazcık daha uzun. iki bin dokuz ile iki bin on sekiz yılları arasını kapsıyor. Ama bu yıllarda kur tatlı tatlı yukarı çıktı ve özellikle iki bin on sekizde Brunson şokuyla yedi yirmi biri gördük. Bu bizim ikinci dalgamızdı. Neden Brunson şokuyla yedi yirmi biri gördük? Bunun altında yatan sebep Türkiye'nin kırılgan yapısıydı, ithalatçı yapısıydı. Bunu Yeni Çağ'daki gazetede köşemde yazdım. Merak eden arkadaşlarım tıklasın okusun.
Üçüncü dalga nerede geldi arkadaşlar? Üçüncü dalga iki bin on dokuzda geldi. Bakın tam Brunson şokunun e, yaralarını sarmaya çalışıyorduk ama orada bütün piyasa reform bekliyor. Yani Türkiye'nin bu kırılgan yapısını, dışa bağlı yapısını, ithalatçı yapısını değiştirin de artık cari açık vermeyin. Yani aldığınızla sattığınız arasındaki fark eksi olmasın. Haliyle de bir dolar krizi yaşamayın diye bütün piyasa beklenti içindeydi. Ama A K P'nin açıkladığı bütün reform paketleri fos çıkmaya başladı. iki bin on dokuzda ne oldu arkadaşlar? beş nokta ikiden kur nereye vurdu? iki bin yirmi bir yılı itibariyle sekiz elliye vurdu. Neden vurdu? Dediğimiz gibi iç ve dış güven bitti. Çünkü hem politikada sıkıntılar var, bir öfke e, siyaset dili olarak kullanılıyor, içeride dışarıda kavga. Hem de dışa bağlı yapı devam ediyor. Rezervler boşaldı. yüz yirmi sekiz milyar doları yedin bitirdin. Yedek akçeleri yedin bitirdin. yetmiş milyar dolar bu ülkenin malı satıldı arkadaşlar. Nereye gitti bu para? Nereye gitti bu para? İşte hep bu ithalatçı mantıktan, samanı da, cevizi de, mercimeği de, fasulyeyi de dışarıdan almaktan dolayı yedik bitirdik paraları. Biz yemedik tabii ki. Yanlış sistemin başındakilerin hatalarıyla oldu bu iş. Ve diyorum ki üçüncü dalga iki bin yirmi bire geldiğimizde sekiz elliyi görerek karşımıza çıktı. Ha, şimdi gelelim on bir meselesine arkadaşlar. Bakın dördüncü dalga geliyor. Dördüncü dalga geliyor. Hem de en yıkıcısı geliyor. Neden değerli arkadaşlarım? Önceki videolarda dedik, Amerika'da enflasyon on üç yılın zirvesinde çıktı. Ee, ne oldu? yüzde dört nokta iki arttı fiyatlar. iki bin sekizden bu yana en yüksek enflasyon. Bunu zaten geçtiğimiz hafta çok yakından inceledik. Şimdi değerli arkadaşlarım bakın, bu enflasyon haberinden sonra Amerikan Merkez Bankası'ndan haberler geldi. Bunu ıskalamamak lazım. Iskalarsanız olmaz. Amerikan Merkez Bankası'nın başkan yardımcısı çıktı, konuştu arkadaşlar. Dedi ki enflasyonu kontrol etmek için adım atmaktan biz imtina etmeyeceğiz dedi. Şimdi bu ne demek arkadaşlar? Bu şu demek: enflasyon yükseliyorsa biz faizi artırarak, artı tahvil alım programlarını iptal ederek, yani fiziken bu parayı geri çekeceğiz anlamına geliyor. O zaman bakın buradan çıkan sonuç şu. Bundan sonraki süreçte Amerikalılar ne dedim? Arkadaşlar maskeyi çıkardılar. Mesafeyi bitirdiler. Normalleşiyor. Normalleşme ile beraber şimdi Türkiye'de dolar T L'de dördüncü dalga başladı. Faizler artacak, para geri çekilecek, kur yukarıya doğru gidecek. Ha, peki ne olacak bu işin sonunda? Esas zurnanın zırt dediği yere gelelim. Yani bu kur nereye gidecek dediğimizde bakın arkadaşlar matematik ortada. Çok basit.
Türkiye hiç başını içeride dışarıda jeopolitik olarak belaya sokmasa, herkes birbiriyle böyle kardeş gibi geçinse, herkes böyle kelebekler gibi uçsa, mutlu olsa bile arkadaşlar bu ülkede yıllık enflasyon en az yüzde on beş olacak. Bakın bunun üstüne çıkacak ama biz ortalama yüzde on beş alalım. Ha, rakam yanlış hocam falan diyebilirsiniz ama biz TÜİK'in rakamlarından yürüyelim yine de. Ortalama yüzde on beş enflasyon arkadaşlar. yüzde on beş enflasyon olduğunda sekiz kırk dolar kuruysa an itibariyle önümüzdeki on iki ayda bu kur nereye gider dediğimizde sekiz kırk çarpı sıfır nokta on beş yaptığınızda en az enflasyon kadar dolar T L yukarı gidecek. Yani bir lira yirmi altı kuruş. Arkadaşlar sekiz kırk artı bir lira yirmi altı kuruş dediğim zaman ne olacak? dokuz altmış altı bizim bir on iki ay içinde dolar T L kurumuz olacak. Peki on iki aydan sonraki diğer on iki ay için, yani ben diyorum ki size iki bin yirmi üç için dolar T L ne olacak dediğimde hadi yine o yıl içinde yüzde on beş enflasyon alalım. on yedi, on sekiz, yirmi falan almıyorum bunları. dokuz altmış altı çarpı sıfır nokta on beş dediğimde bir kırk dört artı dokuz altmış altı arkadaşlar yaklaşık on bir lira civarında iki bin yirmi üçte biz seçimlere girerken on bir lira civarında bir dolar T L kuruyla karşılaşacağız. Ve diyorum ki bakın, kelebekler uçacak. İnsanlar birbirine gülden kötü söz demeyecek. Bu şartlarda on bir lira olacak. Ama bir de içeride ve dışarıda işler sertleşirse, karışırsa, yani ne bileyim birileri hani ben bu Kanal İstanbul'u kazıyorum, umurumda değil çiftçi, işte umurumda değil ben yine Topçu Kışlası'nı yapacağım Taksim'in göbeğine, efendime söyleyeyim odur budur, dışarıyla kavga, içeriyle kavga, o zaman bu hesap şaşar. on birin de üstüne atar arkadaşlar. Dolayısıyla burada ne yazık ki en yıkıcı e, dördüncü dalga başlamıştır. Hedef iki bin yirmi üç itibariyle on bir e, lira ve üzeri bir seviyedir arkadaşlar. Bunun yıkıcılığı ise şuradan gelmektedir. Dışa bağlı yapı değişmediği için bu seviyelerde artık ayakta kalacak Türk firması göremeyeceksiniz. Ve yine bu seviyelerde aynen dediğim gibi ekmeği beş, yağı yüz liradan alacaksınız. Çünkü her şey dışarıdan geliyor. Buğday da dışarıdan geliyor. Rusya'dan alıyoruz arkadaşlar. Bugün Dünya Çiftçiler Günü. Dünya Çiftçiler Günü'nde biz sulama projelerini bıraktık. GAP'ı bıraktık. A K P iktidarı tamamen geçmiş hükümetlerin yarattığı tarım altyapısını kullandı, kullandı tepe tepe ve bitti.
Şimdi Anadolu'da büyük bir kuraklık var. Haberlerde görüyorsunuzdur. Buğdayın rekoltesi düşecek. E bütün bunlar fiyatı yukarı çekecek. Çiftçi bırakmış, ekili arazi bırakmış. Üstüne bir de kur ona on bire gittiği zaman ne olacak değerli arkadaşlarım? Haliyle enflasyon olacak. Enflasyon olacağı için ekmeği beş, yağı yüz liradan alacaksınız diyorum. Diyecek tek sözüm var. Bu bayram günü belki birazcık canınızı sıktım ama şunu söyleyeyim size. Denizler dalgalanmadan durulmuyor. Biraz dalgalanacak. Biz birazcık acı çekeceğiz, zorlukları göreceğiz. Ama aziz Türk milleti bir şekilde iradesini iki bin yirmi üç seçimlerinde sandıkta demokratik usullerle iradesini, o şaşmaz terazisini bence yine gösterecek. İyi bayramlar diliyorum hepinize. Mutlu günler diliyorum, sağlıklı günler diliyorum. Ee, önümüzdeki yayınlarda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.